Binerken rıhtımdan Bandırma vapuruna, tek düşüncendi senin, vatan, millet, Sakarya. Bizler Cumhuriyetini taşıyacağız sonsuza. Atam sen rahat uyu, aziz vatan toprağında. Değerli öğretmenlerimiz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Cumhuriyet Nedir gösterisini yapacaklar.
29 Ekim
Cumhuriyet erdeme dayanan bir yönetimdir.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizsiniz.
Geleceğe güçlü bir biçimde ulaşabilmek,
Cumhuriyetimizi yaşatmakla mümkündür.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Atamızdan armağan bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun irade Cumhuriyet iradesidir.
Cumhuriyetsiz bir toplum, yarınsız bir gündür.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.
Cumhuriyet kadınları sana müteşekkir. Sağ ol atam.
İnancımız tam, gençliğimiz var.
7 bölge 81 il birleşsin kollar.
Söz verdik atamıza daha ileri.
Cumhuriyet, düşünce, beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister.
Türkiye Cumhuriyeti, cihanda işgal ettiği mevkiye layık olduğunu eserleriyle ispat edecektir.
97 yıl önce bugün hükümet, millet, millet hükümettir kararı verilmiştir.
Cumhuriyet, etnik kökeni ne olursa olsun tüm yurttaşlarını Türk ulusu çatı kimliğinde birleştirmiştir.
Bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Fikri hür,
Vicdanı hür, İrfanı hür. Türk genciyiz.